Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm kardeşlerim. Allah'ın selamı, esenliği, barışı, huzuru, o selam sözü, o selamet yurdu hepimizin olsun inşallah. Allah'ım göğsümüzü genişlet, kolay işimizi kolaylaştır. Dilimizdeki bağı çöz ki söylediklerimiz doğru anlaşılsın. Ee, inşallah daha güzelin, daha güzel olan o sözü, güzel sözü daha doğru bir şekilde öğrenip, daha doğru bir şekilde idrak ederek, benimseyerek hayatımıza aktarabilmeyi bizlere nasip et, yaşayabilmeyi, nesillerimize, çocuklarımıza aktarabilmeyi bizlere nasip et. Bizlere katından güçle destekler ver ya Rabbim. Evet, geçen hafta Kaf suresinin otuz beşinci suresine, ayetine kadar pardon gelmiştik. otuz altıncı ayetinde kalmıştık diye hatırlıyorum. İnşallah bu hafta otuz altıncı ayetten devam edeceğiz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. otuz altıncı ayet şöyle devam ediyor. Biz onlardan önce nice uygarlıkları helak etmişiz. Onlar güç ve kudret olarak bunlardan çok daha ileriydiler. Fakat bir sığınak yok mu diye sığınacak delik aradılar. Elbet bunda akleden bir kalbe sahip olanlar için ibretlik bir uyarı vardır veya pür dikkat bir şahit olarak kulak verenler için. Dahası gökleri, yeri ve bunlar arasındakileri altı aşamada yarattığımızı, fakat bize asla bir yorgunluk arız olmadığını bilenler için. Şimdi bu pasajda Allah Celle Celaluhu diyor ki biz diyor nice uygarlıkları sizden önce yarattık ve onlar sizden güç kuvvet olarak da daha ileriydiler. Demek ki bilimde çok lineer bir şekilde biliyoruz biz öyle ama milyonlarca yılda yaşayan insan topluluklarının artık ne kadar ileriye gittiğini Kur'an bu şekilde ifade ediyor. Yani onların daha da ileri olduğunu, nice kuvvetli uygarlıkların da helak olduğunu söylüyor. Burada e, geçen hafta işlediğimiz işte Firavun, e, Lut'un kardeşleri demişti. Semud kavminden, Ad kavminden bahsetmişti. Helak olan topluluklardan bahsetmişti. Nuh kavminden, Nuh'un, Hazreti Nuh'un kavminden bahsetmişti. Ee, işte o örnekleri şimdi tekrar bu surenin sonunda toparlıyor e, ayetleri. Tekrar başa bir gönderme aslında yapılmış oluyor. Nice uygarlıkları helak ettiğini söylüyor. Ee, buradaki işte o insanların buradaki tutumunu görüyoruz. Sığınılacak bir yer var mı diye diğer diğer dolaşan nice uygarlıklar, uygarlıklar. İşte onlar kalelerin içlerine e, evler yapmışlar, mağaraların içlerinde, kayaların içlerine evler yapmışlar. Bulundukları zeminin veya işte e, içinde bulundukları e, hayatın sorun olduğunu düşünerek göç etmişler. Daha farklı mesela bir sel gelmiş veya işte kuraklık yaşanmış. Daha dolu, <coughs> daha farklı bir yere göç ederek hayatlarını devam ettirmeye çalışmışlar. Elbette ki bu doğru bir yöntem ama Allah Celle Celaluhu aslında sorunun ilk başta öncelikli olarak bir ahlak sorunu olduğunu, yani Allah'ı istisna etmediklerini, onları Allah'ı yaşamlarına katmadıklarını, kendi bildikleri gibi yaşama gafletini gösterdiklerini ve de, ve de Allah'ı hayatına katmayan, Allah'ın istediği doğrultuda yaşamayan uygarlıkların da yaşanacak bozulmalar, fesata uğramalar ve en nihayetinde tabii ki bu ahlak çöküntülerinin sonucunda da e, aslında insan oğlunun kendi elleriyle yaptıklarının sonucu olarak dünyada da ahirette de bunların karşılıklarını gördüğünü o topluluklarda görüyoruz. Nitekim günümüzde de aslında hepimizin hataları, hepimizin ahlaki yönden çöküntüleri sebebiyle daha geçen Şubat'ta bile yaşadığımız çok büyük bir felaket var. Bunlardan çıkarabileceğimiz tabii ki çok önemli dersler var. Yani ölümden kaçabileceğimiz bir yer yok. Depremden mesela, depremden bahsediyorum. Depremden de kaçabileceğimiz bir yer yok. Ama ahlaki olarak çöküntüde olmadığımız sürece o hırslarımız olmayacak. O kat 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 daha büyük evler, daha lüks yaşamlar için e, hırslarımız yüzünden, yani insan olarak hepimizin içinde olan istekler yüzünden e, bu aşırılıklar, bu aşırı hayat, e, aşırı lüks hayat beklentilerinden dolayı yapılmış olan binalar, belki e, binaları yapanların, e, belki demeyeyim de yani özellikle onların hırslı bir şekilde para kazanmasından, isteğinden doğan e, malzemeden eksiltme gibi davranışlar sonucunda yaşanan depremin e, sonucunda kaybettiğimiz e, hayatlar, kaybettiğimiz şehirler, bunların hepsi aslında hepimizin yaşadığı bir felaket ve bizim gözümüzün önünde e, yaşanmış olan şeyler, kendi içimizde yaşadığımız şeyler. Yani biz kendimizi muhakkak sorgulamalıyız. Yani elbette müteahhiti de sorgulayacağız. Elbette zemini de sorgulayacağız. Elbette bunun önüne nasıl geçilir diye düşüneceğiz ve her türlü fiziksel güvenlik önlemini aldıktan sonra, e, al, almadan önce de olabilir, her türlü ahlaki çöküntüyü de sorgulamak zorundayız. Çünkü e, bu, bu çöküntüler sebebiyle aslında e, yaşanan depremler bunlar.
Bilmiyorum, çok hassas bir konu olduğu için de e, geçen hafta da değindiğim için daha fazla da şey yapmak istemiyorum. Ama insanın sığınacak bir deliği yok, kaçacak bir yeri yok. E, hiçbir koşulda. Dolayısıyla aslında sığınılacak tek yer Allah'ın kendisi, Allah'ın kitabı, Kur'an'ı ve onun bizden beklediği o yaşam tarzı. O yaşam tarzını gerçekleştirdiğimiz zaman aslında insanın kendi fıtratına, kendi fabrika ayarlarına da uygun bir yaşam sergileyeceği için aslında çok büyük bir sorun kalmıyor ortada. Ama bizim hırslarımız daha, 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 daha her şeyin daha fazlasını yaşamak isteyişimiz sonucunda e, bir takım felaketlerle karşı karşıya kalıyoruz. Elbet bunda akleden bir kalbi sahip olanlar için bir ibretlik uyarılar vardır. E, pür dikkat bir şahit olarak kulak verenler için. Yani düşünmek isteyenler, bundan idrak ederek bir sonuca varmak isteyenler, bir hikmet, bu işin bir e, sonucunda neler yaşanmış olabileceğini düşünerek. Çünkü dünyanın her döneminde, insanlık tarihinin her döneminde bu tarz olaylar yaşanmış. Elbette doğal afetlerdir bunlar. Ama Allah'ın en nihayetinde sünnetullah'ıdır. Yani onun kurmuş olduğu düzenin parçalarıdır. Ama insanların e, aşırılıkları, aşırı istekleri sonucunda da e, o doğal felaketleri, yani beklenen felaketleri göz ardı ederek bir sel yatağında evler yapmak, e, ovalara evler yapmak gibi. E, işte bu aşırılıklarımızı, hırslarımızı tekrar tekrar ibret alarak düşünmemiz gerekiyor. Dahası gökleri, yeri ve bunlar arasındakileri altı aşamada yarattığımızı, fakat bize asla bir yorgunluk arız olmadığını bilenler için diyor. Tabii burada daha önceki inanışlarda, eski ahitte Allah'ın dünyayı, yani bütün alemleri altı günde yarattığını ve yedinci günü kendisine dinlenme günü olarak seçtiğini, bunun neticesinde de kendilerine de bir dinlenme verdikleri ve Allah için o gün yoruldukları, Allah için çalıştıkları, yani ibadet günü olarak ayırdıkları bir gün olduğunu biliyoruz. Ama burada Allah açık bir şekilde böyle bir şeyin olamayacağını, kendisine asla bir yorgunluğun e, olmayacağını, kendisinin için yorulma diye bir şeyin olamayacağını, e, kendisinin çok kuvvetli, çok kudretli, çok güçlü e, bir varlık olduğunu bize söylüyor. Yani aslında biz İhlas Suresi'nden de, daha doğrusu Ayet-el Kürsi'den de biliriz. Allah'a bir uyuklama tutmaz. Onun bir, o her daim hayattadır. Her zaman diridir. Onu e, yorulma gibi bir şeyi de yoktur. Dolayısıyla e, Onlara gönderme yaparak e, altı aşamada evet evreni yarattığını söylüyor. E, bu altı aşama şu anda bilemiyoruz. Yani altı gün olabilir, altı devir olabilir, altı e, gün, bizim bahsettiğimiz gün dünyanın kendi ekseninin etrafında dönüşü ama e, dünyanın içinde bulunduğu galaksinin dönüşü olabilir. E, daha ötelerin, ötelerin birbirleri odaklarında dönüşleri olabilir. E, böyle böyle birbiri üzerine bina edilmiş altı tane boyut olabilir. Ve dolayısıyla oranın dönemi, oranın zamanı, yani Allah için zaman yok. Dolayısıyla nasıl bir döngünün hangi gün, hangi aşama olduğunu açıkçası bilemiyoruz. Ama Allah e, yeri ve gökleri ve bunlar arasındakileri altı aşamada yarattığını söylüyor. Bunu düşünmek isteyenler için, bunu düşünenler için, bilenler için, akleden bir kalbe sahip olanlar için bunlar da ibretlik olaylar olduğunu söylüyor. Yani bizden düşünmemizi, incelememizi, idrak etmemizi, tefekkür etmeye çalışmamızı istiyor. Yani evren çok böyle küçük dünya gözüyle bakılabilecek bir şey değil. Hem insanın içerisindeki müthiş bir evren mikroskopik açıdan hem de e, göklere çıkıldıkça da müthiş devasa makro e, üzeri evrenler olduğunu, kat kat olduğunu buradan tekrardan görmüş oluyoruz. otuz dokuzuncu ayet şöyle devam ediyor. Estağfirullah. Öyleyse artık onların söylediklerine karşı sabırlı ol. Bir de güneşin doğuşundan ve batışından önce Rabbinin aşkın olan yüce zatını e, namaz kılarak hamd ile an, tesbih et, namaz kılarak an diyor. E, vakitleri burada beyan ediyor. Yine güneşin doğuşundan ve batışından önce e, diyor ve peşinden yine geceleri ve secdelerin ardından onun aşkın olan zatını an. Onu zikret, onu an, onu e, düşün, idrak etmeye çalış. Tabii ki idrak edemeyiz ama idraklerimizi çok aşan bir varlık olduğu için Allah. Ama e, onun var olduğunun bilincinde olarak en azından hareket edebilmek için Allah'ı anmak, Allah'ı hatırlamak, Allah'ı hatırlatmak her daim hayatımızda olabilecek bir şey, olması gereken bir şey olması gerekir. Çünkü Allah her daim hayata müdahildir. Burada uzak Allah ta- tasavvuruna da, yani uzak olan Allah, müşriklerin inancına göre uzak olan Allah inancına da bir e, karşı duruş var. Allah her şekilde hayata müdahildir. Hayatından uzak tutmaya çalışan, Allah bizim hayatımıza, bizim işimize, bizim ticari hayatımıza, bizim giyimimize, bizim işte çocuklarımızı yetiştirmişimize veya bizim yemek yiyişimize, bizim içtiklerimize karışmaz diyerek Allah'ın güncel hayatımızın içerisinde bir yeri olmadığını düşünen insanlara bir ibretlik bir derstir aslında bunlar. Çünkü bu helak olmuş olan kavimlerin hepsi kendi hayat biçimlerini, kendi düşündükleri gibi yaşayarak Allah'ı bunun dışında tutmuşlardır. Allah'ın evet büyük kudretli bir yaratıcının, yaratıcının bizi yarattığını fakat sonunda bizi terk ettiğini, bize güncel hayatımıza karışmadığını düşünmekteler. Allah bunları bizden istemiyor. Bizden her daim onu anmamızı, namaz kılarak, salat ederek, onu tesbih ederek, secdelerin ardından da geceleri, sabah güneşin doğuşundan önce, batışından önce vakitleri veriyor. Ve Kur'an'ın başka yerlerinde de öğle vaktini, orta namazı söylüyor mesela. İdeal namaz olarak, yakalanması gereken bir namaz olarak. Gecenin iki ucunda olan namazlardan bahseder. Yani aslında Kur'an beş vakit namazı vakitleriyle birlikte söylüyor. Yani Kur'an-ı Kerim'de vakit namazları yoktur diyenler, bilmiyorum, Kur'an'ı e, okuma, okusunlar yani okuyarak bunun farkına varacaklardır. Ee, yine devam ediyor kırk birinci ayette Estağfirullah. Şimdi sen ey insanoğlu, sana çok çok yakın bir yerden o güne ilişkin çağrı yapan Allah'ın nidasına kulak ver. kırk birinci ayette o seslenişten, o seslenenin yakın bir yerden sesleneceği güne kulak ver diyor. Ne kadar enteresan bir şey değil mi? Yani o diriliş gününde, o yakın bak, çok yakın olan diriliş gününde sana seslenecek olan o çağrı, o nidaya kulak ver. Çok çarpıcı bir ifade gerçekten. Tüm gerçekliğiyle o malum çığlığı herkesin işiteceği güne. O felaketin işte o çığlıkla geleceğini söylüyor ki biz günümüzde bölgesel olarak yaşamış olduğumuz felaketlerde de aslında yaşayan topluluk bir ses olduğunu hep söyler. Ama bunun haricinde de e, dünyanın son saatinde de e, yeniden diriliş saatinde de hep bir sesten bahsedilir Kur'an-ı Kerim'de. E, tüm gerçekliğiyle o malum çığlığı herkesin işiteceği güne. İşte bu bir başka hayata çıkış günüdür. Demek ki bir başka hayata çıkılacak, bir başka hayata geçilecek gün. Şüphesiz ki dirilten de öldüren de biziz, biz. Dönüş sadece bizedir diyor. O korkunç sesi duyacaklar ve o bu hayattan çıkış günü, yani mezarlardan çıkış günü olarak söyleyenler var. Yani yeniden kalkış, diriliş günü anlamında. Ee, Kesin olarak şu ki ölümü ve hayatı yaratan biziz ve her yol sonunda bize çıkar. Bu gerçekten çok önemli bir e, döngü. Yani hani ölümlerden sonra e, herkes diyor ya hepimiz ona döneceğiz. Gerçekten çok büyük bir teselli. Hepimiz için Allah'a dönecek olmamızın farkında olarak aslında yaşamamız e, gerekir her daim. Ölümler de en azından bize ona döneceğimizi e, çok kesin işaretleri olarak çok yakınlarımızın ölümleri bile e, bize bunu hissettirmeli. Yani bunu birbirimize söylemeye çekinmeyelim. E, Çünkü ölümün bize ibret olabilecek en doğru, en e, acil yanı hepimizin öleceğini hatırlatmasıdır. E, Dolayısıyla da ve kesindir de bu, yani aslında hayatın en büyük gerçeği ölümdür. E, Ve bu hayatı yaratanın, öldürenin de Allah kendisi olduğunu ve her yolunda en nihayetinde ona gideceğini, en sonunda ona varılacağını söylüyor. Bu gerçekten çok çarpıcı bir ayet, yani kırk üçüncü ayet. O ayakkabılarını çıkarttın, gel ayakkabılarını çıkart, artık benim huzurumdasın diyor ya, orası beni çok etkiliyor. Hazreti Musa'ya, Musa Aleyhisselam'a söylediği e, sesleniş. Gerçekten de hiçbirimiz ayakkabılarımızla gitmiyoruz oraya. Yani bütün o takılarımızdan, maskelerimizden, bütün etiketlerimizden sıyrılarak, herkes ayakkabılarını çıkararak oraya gidiyor Allah'ın huzuruna. Çok fazla bir şey söyleyemiyorum. kırk dördüncü ayette yer ayaklarının altından kayıp paramparça olduğu gün her şey son sürattir. İşte bu akıl sır ermez bir toparlanıştır. Bizim için çok kolay olacaktır. Biz onların neler söylediğini çok iyi biliyoruz. Ne ki sen onları zorla inandıracak bir zorba değilsin. Şu halde sen benim tehditlerimden korkanları bu Kur'an aracılığıyla uyarmaya devam et diyor. Yani o gün, o diriliş günü mezarlarından insanlar diriltecekler. Bu Allah için zor bir şey değil. Ee, onun için çok kolay olduğunu söylüyor bunun. Ee, ve bunun tamamen bu paramparça olmuş bir halden çok süratli bir şekilde yeniden kalkışın olacağını söylüyor. Ee, çok kolay olduğunu söylüyor. Onun için çok kolay bir şey. Hakikaten hiç sıfırdan yaratan bir Allah için tekrardan o insanları diriltmek neden zor olsun ki? Onların söylediklerini çok iyi bileniz. Sen onların üzerinde asla zorba değilsin. Tehdidimden korkanları gerçeği, korkanlara gerçeği Kur'an'la hatırlat. Yani aslında Hazreti Muhammed Aleyhisselam aracılığıyla hepimize Allah Celle şöyle bir şey söylemiş oluyor.
Diyor ki yani bunlara inanmayanlara, bu yeniden dirilişe, bu kemiklerden mi olacak? Bu çürümüş etler nasıl bir araya gelecek? İşte ee, her şey bitip gittikten sonra neden, nasıl yeniden diriltilsin ki? Filan gibi diyenlere, yeniden dirilişe inanmayanlara, e, ölümden sonraki hayata inanmayanlara, bütün bunların eskilerin masalları olarak e, söyleyenlere, ifade edenlere, Allah'ın varlığına inanmayanlara veya Allah'ın çok uzak e, bir yaratan olduğunu ve bizim hayatımızla ilgilenmediğini söyleyenlere, e, en nihayetinde Allah sen diyor Hazreti Muhammed'e, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a, onların üzerinde bir zorba değilsin. Onları zorlamak, zorla onları anlatmak, onları e, zorla inandırmak durumunda değilsin. Sen sadece korkanları Kur'an aracılığıyla uyarmaya devam etmek durumundasın. Tehditlerimden korkanları. Yani bu olacak olan şeyleri söylüyorum ben. Bunlardan korkan bir kalp varsa, Allah'ı sevgiyle, Allah'ın sevgisiyle titreyen bir kalp varsa, akleden bir kalbi taşıyan kişiler için, ibret almak isteyen kişiler için, ölümden sonraki hayata inanan, inanmak isteyenler için, iman edenler için bunlar birer uyarıcıdır. Sen de bunlar için birer müjdeci, birer uyarıcısın. Sen hiç kimse üzerinde bir zorba değilsin. Bunları zorla anlatmak durumunda da değilsin. Kendini helak etme diyor. Yani Hazreti Muhammed Aleyhisselam gerçekten çok etrafındaki insanlara Allah'ın mesajını iletme konusunda o kadar titiz ve hassas bir şekilde davranıyormuş ve çok da çabalıyormuş. Ve bundan dolayı da Kur'an'da neredeyse kendini helak edeceksin diyor Allah Celle Celaluhu elçisine. E, neredeyse helak edeceksin. Sen sadece bir uyarıcısın diyor. Bunu Hazreti Muhammed Aleyhisselam için söylüyor. Demek ki bizler için de bu hayli hayli geçerli olan bir şey. Biz hiç kimseyi düzeltici, onarıcı, zorla bir şeyler yapıcı değiliz. Sadece hepimiz, Müslüman olan herkes bildiği kadarıyla, bildiğimiz nebze, bildiğimiz kadarıyla bildiklerimizi aktarmakla, paylaşmakla mükellefiz. Bu da bir tür infak çünkü. Bir tür salih amel, bir tür zekat. Yani bunu yapmadığımız sürece, paylaşmadığımız sürece artmasını bekleyemeyiz. Yani zekat vereceğiz ki artacak. Bilgimizden de, öğrendiklerimizden de vereceğiz ki daha güzellerini, daha iyisini öğrenebilelim. İdraklerimiz açılsın, daha çok anlayabilelim diye inşallah. Dolayısıyla uyarmaya devam etmek zorundayız. Ta e, Müzzemmil suresindeydi e, biliyorsunuz. Kalk ve uyar demişti. Önce kalk e, Müddessir'de demişti. E, sonrasında da Müzemmil'de de Tam tersi de olabilir. Çok karıştırıyorum Müzemmil'le Müddessir'in sırasını. Ee, ilk önce Müzemmil'de kalk diyor. Gece kalkmasını ve idrak etmesini, öğrenmesini, üst üste okumasını istiyor. Allah Celle Celaluhu düşünmesini e, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dan ve Müddessir suresinde de artık o içine kapanan kişi kalk ve insanları uyar diyor. Allah'ı, sadece Rabbini yüceltiyor. Bakın burada da yine hep Allah'ı tesbih etmekten, Allah'ı anmaktan, Allah'a salat etmekten, onun dinini desteklemekten, Rabbinin adını geceleri, güneşin doğuşundan önce, batışından önce aşkın olan o zatı, o zata secde etmemizden, yani ona itaat etmemizden, ona, ona namaz kılmamızdan bahsediyor. Demek ki Allah bizden sürekli onu ananlardan, onu hatırlayanlardan ve onu hatırlatanlardan olmamızı istiyor. Ama duruşumuzla, ama sözümüzle, ama tavrımızla, ama e, bir gülümsememizle veya bir yardım götürüşümüzle, ama bir sert duruşumuzla, bir vakur duruşumuzla belki. Ne ile olursa olsun Allah'ı hatırlayanlardan, Allah'ı hatırlatanlardan olalım inşallah. Ee, biz de o e, Allah'ı, o sevgisini kaybetmekten korkanlardan e, olalım. İnşallah o uyarıyı, Kur'an'ı algılayarak hayatımızı inşa etmeye çalışanlardan, Kur'an'ı hayatımıza indirmeye, benimsemeye, idrak etmeye, yaşamaya çalışanlardan olalım. Allah'ım inşallah bizim yaptığımız ibadetleri de kabul etsin. E, bu haftalık çalışmamız bu şekilde olsun. E, önümüzdeki hafta başka bir sureyle inşallah devam edeceğiz. Hepinize hayırlı haftalar diliyorum. Hayırlı cumalar diliyorum.